Rize'deki su sorunu çözülüyor. Rize'de son günlerde özellikle yüksek bölgelerde ve bazı ilçelerde yaşanan su sorununun çözümü için Rize Belediyesi çalışmalar yapıyor. Su kesintilerinin sebebi yaz aylarında suların çekilmesi, yağmurların azalması, kış aylarında yüksek kesimlerde don olması, suların donarak depoya inmemesi, bu nedenle suların debisinin düşmesi. Bu sebeplerden dolayı depolarda su seviyesi 1600 metreküplere düşüyor. Şehrin su ihtiyacı saatte yaklaşık 3200 metreküp. Geçtiğimiz yıllarda bu rakam yaklaşık 2800 metreküptü. Yıllar itibariyle su tüketimi artıyor ama kaynaklar azalıyor. Sorun ve önlem: iklim değişikliği, su kaynaklarının azalması, su tasarrufu yapılması. Peki son durum ne? Havaların bu ara yağmurlu gitmesiyle bugünlerde depolarda doluluk seviyesi arttı. Önümüzdeki günlerde su sorunu ortadan kalkacak. Peki uzun vadedeki planlar neler? Tamamen su sorunu ortadan kaldıracak çözümler üretiliyor. Çağrankaya Yaylası altında 45 metre gövdelik su barajı oluşturuluyor. Bu baraj 1 milyon metreküp su tutacak. Barajın ihalesi yapıldı. Mart ayında yapımına başlanacak. 1,5-2 yılda bitirilecek. Su sorunun bir daha yaşanmayacağı öngörülüyor. Öte yandan Varda suyunun da kısa zamanda hizmete alınmasıyla Rize merkez ve ilçelerinde tüm sorun çözülmüş olacak.